Ben maçtan daha ziyade son birkaç haftayı değerlendirmek istiyorum. Öncelikle bugün mutluyuz. Kazandık. İhtiyacımız vardı. Çok ihtiyacımız vardı. Son haftalarda taraftarımızı üzdük. Üzmekten daha çok endişelendirdik. Dolayısıyla bugün bu galibiyete bilhassa 14 gün araya giriyoruz. Bizim için haftaya bay var biliyorsunuz. Onun için bu galibiyet önemliydi. Galibiyet önemli olduğu kadar oyuncularımız reaksiyon vermesi de çok önemliydi. Bunu sahada gördük. Bu maçın aslında ilk 20-25 dakikası var. Sonra Fenerbahçe'nin maçı dengeleyip devre arasından önce beraberliği sağlayıp ama futbol olarak üstün oynamaya başladığı dönem var. Sonra 11-11 iken maç 2-1'e yakaladık ve orada bariz bir üstünlüğümüz vardı. Ondan sonra iki kırmızı kart geldi. Ondan sonra oyun zaten orada koptu. Ama dediğim gibi çocukların reaksiyon göstermesine, birbirlerine inanmalarına, bir takım olmalarına, takım ruhunu göstermeleri bizim çok önemliydi. Çünkü bizim oyuncularımıza tek tek baktığın zaman kağıt üzerinde hepsi gayet iyi. Yıldız olmuş oyuncular, yıldız olacak oyuncular, gençlerden ve tecrübelilerden bahsediyorum. Ama bunu ilk 7 haftada 5 galibiyet, 2 beraberlikle sahaya yansıttık. Ondan sonra ne olduysa bizim de anlayamayacağımız bir şekilde şansa şans, hakem hataları hakem hataları, kötü futbolsa kötü futbol, beklenen reaksiyonun verilmemesi. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu maç şu açıdan önemli. Biz ilk golü attığımız maçlarda puan ortalamamız 3. İlk golü yediğimiz maçlarda puan ortalamamız 1. Dolayısıyla bu maçı 1-0 geriden gelip çevirmek bizim için çok çok önemliydi. Ve dediğim gibi 11-11 iken 2-1 öne geçtik ve futbol olarak da bariz üstünlüğümüzü ikinci yarıda gösterdiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla yani pek çok açıdan baktığım zaman bu gece bizim için çok çok önemliydi. Arkadaşları, çocukları kutluyorum, hocamızı kutluyorum, teknik kadromuzu kutluyorum. Bununla beraber şunu söylemek istiyorum. Evet, taraftarlarımızı üzdük. Ancak daha 27 hafta, 26 hafta, 28 hafta neyse, şu an 26 haftam var. Geçen hafta 27, ondan evvel 28 hafta. Yani bizim camiamızda biraz işler kötüye gitsin. Zaten bazı malum kişiler, şahıslar ortaya çıkıyor. Gerek sivil kişiler diyelim. Yani bunlar camianın insanları, bazı insanları, önde gelenleri. Gerekse de medya çerçevesinde Fenerbahçe yerden yere vuruluyor. Ve benim de en üzüldüğüm, samimi, inandığımız, yüreği, kalbi, gönlü Fenerbahçe ile atan, yanıp tutuşan insanlar da üzülerek görüyorum ki bundan çok etkileniyorlar.
Başka camialar maçlar kaybettiği zaman daha çok hakem konuşuluyor. Yani bizim camiamızda yaşananlar yaşanmıyor. Kırılgan bir camiayız. Bunun haklı sebepleri var, haksız sebepleri de var. Ama bizim camiamıza gerçekten Fenerbahçe'nin iyiliğini isteyen, başarısını isteyen, Fenerbahçe ile sevinen, Fenerbahçe ile üzülen taraftarlarımıza sesleniyorum. İyi günde de kötü günde de destek olmalısınız. 2 senede de oluyorsunuz sağlam. Bu sene çok çok önemli. Keşke statta olsaydınız ama olamıyorsunuz. Ama lütfen bu uzun maratonda ki daha çok inişli çıkışlı dönemler olacaktır. Bir mağlubiyet, iki mağlubiyet üzerinden büyük resmi etkilemeyin. Kenetlenin, destek olun. Kötü günde bilhassa oyuncularımıza, hocamıza destek olun. Ki sezon sonu geldiği zaman hep beraber arzu ettiğimiz, uzun zamandır beklediğimiz ve hak ettiğimiz ve hak edeceğimiz, hem ettiğimiz diyorum hem edeceğimiz diyorum, şampiyonluğu yakalayalım. Bu ancak bu şekilde olur. Sizler her mağlubiyet sonrası oyuncularımızı, hocamızı yerden yere vurduğunuz zaman onlar da ciddi özgüven kaybına uğruyorlar. Takım takımdan uzaklaşıyor, aile havası etkileniyor, erozyona uğruyor. Dolayısıyla hani bana vurun, bana istediğiniz kadar vurun. Benim için fark etmez. Benim için önemli olan sporcularımız. Sadece futbol değil, tüm branşlardaki sporcularımız. Yani birine kızacaksanız bana kızın. Biz niyetimiz iyi, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Zaman zaman şansımız tutmuyor.